yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki Tık es tık tekniğinde bir e, değişiklik, bir gelişme oldu. Eski sistem neydi? Gaz kapatılırken aynı anda arka frene basılıyordu. Üç temel esasla: yumuşak değil, hızlı basılsın, kilitlenmesin, kilitlemeye yakın basılsın ve durana kadar arka frenden ayak çekilmesin, skuterda el çekilmesin. Arka frenin peşine bir yahut bir buçuk saniye bir bekleyip ondan sonra ön fren sonuna kadar sıkılması olayı. Tık es tık, yani birinci tık arka fren, ikinci tık ön fren, es veriliyor, bekleme veriliyor. Sistem kısaca bu idi. Ee, son sistemde ise değişiklikte e, fren daha agresif bir hale geldi. Şöyle ki e, gaz kapatılırken aynı anda arka frene basılıyor. Dediğim gibi üç temel esasla: yumuşak değil, hızlı basılsın, kilitlenmesin, kilitlemeye yakın basılsın. Eğer hatalı olarak kilitlenirse arka teker hızlı bir şekilde ayak çekilsin ve yine hızlı bir şekilde kilitlemeye yakın, kilitlemeyecek şekilde basılmaya devam edilsin. Ve durana kadar arka frenden ayak çekilmeyecek. Yani bu son sistemde, tık es tıkın bu son sisteminde gaz kapatılırken aynı anda arka fren devreye girsin ve gaz kapatılır kapatılmaz da ön fren devreye girecek. Yani arka fren, ön fren ee, çok yakın, devreye girme zamanları çok yakın ama arka fren biraz daha önce, peşine ön fren devreye girecek. Kuru zeminde ön fren yüzde elli ilk etapta sıkılsın. Islak zeminde yüzde yirmi beş yüzde otuz arası sıkılacak. Ee, ve e, kuru zemin için konuşursak e, gaz kapatılırken arka fren devreye giriyor ve gaz kapatılır kapatılmaz da hemen ön fren ilk etapta kuru zeminde yüzde elli sıkılsın. Sıkılsın, biraz hızlıca sıkılsın yüzde elli. Bu noktada bir es verilecek, bir bekleme verilecek. Yani ön fren için konuşuyoruz burada. Arka frende ayak sabit. E, ayak çekilmiyor arka frenden durana kadar. Ön fren yüzde elli sıkıldıktan sonra bir bekleme veriliyor. İşte duruma göre bir saniye, icabında bir buçuk saniye bekleme veriliyor. Bekleme sonrasında ön fren yüzde elli noktasından yüzde yüz noktasına sıkılıyor. Islak zeminde ise aynı mesele. E, gaz kapatılırken kapatılma esnasında arka fren devreye giriyor. Kapatılır kapatılmaz da ön fren yüzde yirmi beş yüzde otuz gibi ıslak zeminde kullanılsın.
Ve bu noktada sabitlensin ön fren, bir S verilsin, bir bekleme verilsin, bir saniye, bir buçuk saniye duruma göre. Ondan sonra bu yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk orandan yüzde yüze doğru sıkılsın. Kuru zeminde dediğim gibi yüzde elliye e, oranında ön fren sıkılıp bekleme yapılacak. Sonrasında bir, bir buçuk saniye sonra e, yüzde elli noktasından e, yüzde yüz sonuna kadar e, sıkılsın. Olay bu yani tık es tık tekniğinde olay bu. E, bu dediğim gibi daha e, agresif bir fren sistemi. Neymiş? E, gaz kapatılırken e, ama şöyle bir e, mesele var. Skuterlar, skuter kullanıcıları e, sol elleri de e, parmaklar banetin üzerinde olsun. Yani zaman kaybedilmesin. Mesela skuter kullanırken gaz kapatılırken a, aynı anda arka fren de devreye girsin. İşte yumuşak değil hızlı basılması, kilitlenmesin, kilitleme yakın basılsın ve durana kadar el çekilmesin olayı skuterda bu şekilde. Yani gaz kapatılırken aynı anda skuterda arka fren devreye giriyor. Ve dediğim gibi gaz kapatılır kapatılmaz da e, ön fren devreye bahsettiğim gibi girsin. Kuru zeminde e, yüzde elli ilk etapta kullanılsın. Biraz hızlıca. Islak zeminde de yüzde yirmi beş yüzde otuz gibi. Ve ön fren bu noktada bir bekleme yapılacak. Bir saniye, bir buçuk saniye. Kuru zemin için konuşursak yüzde elli fren noktasından sonuna kadar sıkılsın. Yine ıslak zeminde de yüzde yirmi beş yüzde otuz noktasında beklensin bir veya bir buçuk saniye, sonrasında e, sonuna kadar sıkılsın. Buradaki S, yani tık es tık olayı, buradaki S şu: ön frenin birinci sıkılması noktasında bir ara veriliyor. Sonrasında e, birinci sıkılması noktasında, yani kuru zeminde yüzde elliye kadar sıkılıyor ya, bu birinci sıkılma. Burada bir ara veriliyor ve bir S veriliyor. Sonrasında sonuna kadar sıkılıyor. İşte ıslak zeminde yüzde yirmi beş yüzde otuza kadar birinci e, sık, sıkma olayı, birinci tık. Burada bir S veriliyor, bekleniyor ve sonrasında sonuna kadar sıkıyor. Bu şekilde. Tık es tık tekniği bu şekilde e, değiştiriyorum.